Aldatma bir baş etme yöntemi midir?
İlişkide ilişkiye dair bir ifade biçimi aslında. Böyle baktığımız zaman evet, bir baş etme yöntemidir.
Şimdi bu ifade etme biçimi deyince birçok insan bizi izleyip diyecek ki ya canım olur mu öyle şey? Ne demek ifade etme biçimi? Başka şekilde ifade etsin kendini diyebilir. Biraz daha açabilir misin onu?
Şimdi o diyenlere evet haklısınız demek isterim ben. İlişkinin dinamiğiyle ilgili bir ifade biçimi diyorum o yüzden. Yani ilişkiyi de yaşadığım herhangi bir zorluk varsa ve ben o zorluğu bir türlü gündeme getiremiyorsam, hatta bunu fark edemeyebilirim bazı noktalarda.
Hı hı. Hı hı.
Kendimi ifade edecek başka yollar bulabilirim. O yollardan bir tanesi de aldatma olabilir.
Bizim kültürümüzde ya da genel olarak diyeyim ana akım kültürde aldatan, e, aldatılan gibi sınıflamalar var ve bir taraf mutlaka bir şeytanileştiriliyor.
<laughs> Evet.
Hani böyle bir ihtiyaç vardı, kendini ifade etti vesaire değil. Böyle şeytani bir şey, dünyanın en büyük günahıymış, çok ahlaksızca bir şeymiş gibi. Senin dediğinden anladığım şey de ilişkinin kendi dinamiği içinde bir yeri olabilir diyorsun galiba.
Kesinlikle evet. İlişkinin kendi dinamiği içinde bir yeri var aldatmanın. Bir baş etme yöntemi olarak tanımladık ya, yani ilişkiyle ilgili bir ifade etme biçimi dedik ya.
Evet.
O zaman dönüp ilişkide ne olup bittiğine bakmakta fayda var aslında.
Aldatmayı bir uyarı gibi alabilir miyiz o zaman?
Alabiliriz de bu uyarının daha sonrasında ilişkiyi ne hale getireceğini bilemeyiz.
Kadınların bakış açısıyla erkeklerin bakış açısı farklılaşıyor gibi anlatıyorlar bize. Hep böyle bir işte kadınlar daha çok aldatır, erkekler şöyledir, erkekler daha çok aldatır vesaire gibi bakış açıları var. Sen bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Böyle bir istatistiksel veri varsa eğer ben bilmiyorum onu. Yani kim kimin kimin daha çok aldattığına dair. Ancak ilişkilerde evet aldatmalar var.
Aldatmak ve aldatılmak meselesi iki kişilik değil, üç kişilik yaşanan bir şey.
Aslında evet.
Şimdi bu üç kişilik dünyada da değişik e, kalp yakan, can yakan durumlar var.
Evet.
Bunların hepsine de hakim değiliz.
Tabii.
Fakat biz bunu hep böyle ötekileştirme, başkalaştırma olarak meşrulaştırmaya çalışıyoruz gibi geliyor. Bunun üç kişilik olduğu gerçeğini nasıl kabul edebiliriz ya da nasıl bakabiliriz buna?
Ya aslında üç kişilik olduğu gerçeği bayağı kabul durumda gibi görünüyor. En azından hani yine istatistiksel bir veri e, ve, e, bilmiyorum ama biz bazen aldatan kişiye kızmaktansa ya da aldatan kişiyle sorunumuzu çözmeye çalışmaktansa veya bir aldatılma söz konusu olduğunda bir dakika ne oluyor bize çift olarak demektense o bütün öfkemizi üçüncü kişiye yansıtabiliyoruz. Dolayısıyla Evet, yani üç kişilik bir mesele bu.
Meselenin çözülmesi aslında yine ilişkinin dinamiğiyle alakalı. E- eminim bundan.
Kesinlikle.
Ama hep şöyle bir şey var. Televizyonlarda sıkça görüyoruz ya, mutlak iyi ve mutlak kötü var. Hollywood filmlerinde çok sıkça işlenen bir şey.
Kim iyi, kim kötü?
Neye göre iyi, neye göre kötü aslında, değil mi? Öyle bir yani
Yani bir aldatma söz konusu olduğu zaman biri iyi, biri kötü diye bir şey var mı bilmiyorum.
genellikle aldatılan hep mağdur oluyor.
Hı.
Aldatılan mağdurdur. Aldatan daha şeytanileştiriliyor diye düşünüyorum.
Hı. Çok gerçeğe yansıtan bir şey değil ama bunlar da yani mağdur olarak tanımlanan kişi de, şeytan olarak <laughs> tanımlanan kişi de ya da buradaki bütün bu yorumlarda aslında yine bir ifade ediş biçimi, yine hikayeyle, o ilişkiyle ilgili ifade etme yöntemleri diyeyim. Bunların hepsi şunu söylüyor bana en azından. Ya bu ilişkide bir problem var ve bu problem hala devam ediyor.
Aldatmanın önüne geçebilir miyim ben?
Bu zor bir soru. <laughs> Öyle bir şey yok yani aldatmanın önüne geçebilir miyim diye.
Yani şöyle geçebilir miyim? Şöyle sorayım o zaman soruyu. Çok dışarı çıkmasını istemiyorum. Çok başkasıyla temasta bulunmasını istemiyorum. Çok şu olsun istemiyorum. Böyle kıskançlıklarla ve çeşitli kısıtlamalarla, baskılarla aldatma engellenebilir mi?
Hı. Hayır. <laughs> Çok net bu. Hayır.
Engellenemez. İnsan her durumda ve her koşulda bir şekilde oradan çıkabilir. Değil mi?
Zaten bunları istemiyorum. O onu yapmasın, ötekini yapmasın, sadece burada olsun gibiler zaten ilişkide ne kadar önemli ve ciddi problemler olduğunu gösteriyor. Ve biz eğer bu problemleri bir şekilde dışarıya yansıtmaya ihtiyaç duyuyorsak, bunun bir kısmı bazı durumlarda bunu açıkça ifade edebiliyoruz.
Anladım.
Ee, belki de çatışmaya cesaret edebiliyoruz ya da başka yöntemler, başka baş etme yöntemleri buluyoruz. Başka ifade ediş biçimleri buluyoruz. Onlardan bir tanesi de aldatma oluyor. Böyle engellemekle falan olabilecek bir şey değil bu.
Aldatmaya gelene kadar nelerin farkında olup bunu engelleyebiliriz? Engelleyebilir miyiz ya da?
Niye engelliyoruz bir e, aldatmayı sürekli? Çünkü şöyle bir şey var. Yani her şey yolunda giderken de gönlümüz gerçekten bir başkasına kayıyorsa o zaman ne olacak? O zaman yani bu burada yani il, il- başkasına kaydı gönlüm,
Her şey yolunda gitmiyormuş demek ki. Diyebilir miyiz?
değil mi?
Yani
Bilmiyorum onu. Yani gönlün bir, bir yerine kayması değil mesele. Bununla beraber ne yapıldığı önemli aslında.
Anladım. Gön
Yani o yüzden neyi engelleyeceğiz? Engelleyeceğimiz şeyin ne olduğunu bana sor, sor- söylemen lazım. Yani şu, bu çiftin sonsuza dek bir arada kalmasını garanti edebilir miyiz?
evet.
Edemeyiz. <laughs> Bu kadar.
Mesela birisiyle berabersin, e, sonsuza kadar seninle beraberim diyemiyorsun.
Hı hı.
Çünkü hayat bu.
Deme zaten yani çok büyük bir yalan o, evet.
Deme de zaten. Ha, onu söylüyorum işte. Bunu deme de zaten. Bunu demediğin durumda güzel bir ilişkin oluyor zaten.
Ee, bunu deyip de ondan sonra e, bu inançla hareket ederken arkasından eğer ilişkiyi güçlendirecek, besleyecek, orada var olan sevgiyi, aşkı tazeleyecek şeyler yapmıyorsak birbirimize, o ama bizimki nasılsa sonsuza kadar gidecek. E, bu hikayenin sonu çok parlak olmaz.
İlk önce yani sıfır noktasında bir ilişkinin olabilmesi için karşılıklı olarak, bunu özellikle soruyorum, karşılıklı olarak e, iki tarafında gönlünün olması gerekiyor, değil mi?
Hı.
Yani gönlünün bunu istemesi gerekiyor sıfır noktasında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani ben bunu gönlü istemiyorsa iki tarafta karşılıklı olarak ne yaparsam yapayım, yüz yirmi beş tane terapist dolaşayım, iki yüz elli tane kurs alayım, ne yaparsam yapayım, Hindistan'a gideyim, eriyim, bu iş olmaz.
Bu iş derken neyi kastediyorsun?
İlişki olmaz yani. Sağlıklı güzel bir ilişki olmaz.
İlişki keyifli, uzun ömürlü olmaz. Evet. Aldatmaya dönersek eğer, aldatma bir ifade ediş biçimi, başa çıkma yöntemidir dedim ya ben.
Evet.
Bu şudur, bu ilişkide bir şey var. Peki ben bu ilişkideki bir şeyi, yani bir sorunu çözmek için ya da önce anlamak için aslında ne yapabilirim?
Hı hı. Anladım.
Burada niyet devreye giriyor.
Hı hı.
Ben gerçekten bu ilişkideki sorunu çözmeye niyetli miyim, değil miyim? Eğer çok da niyetli değilsem ama çok öfkeliyim ve kendimi haksızlığa uğramış hissediyorum, o zaman bütün ilgimi, alakamı üçüncü kişiye yansıtırım.
Hı. Anladım.
Ona kızmakla meşgul olurum.
Süper.
Üçüncü kişiye, diğer kişiye, benim asıl muhatap olduğum kişiye kızmak yerine ya da asıl muhatap olduğum kişiyle var olan durumu çözümlemek adına bir şeyler yapmak yerine üçüncü kişiye kızarım ve ilişkinin aslında nerelerde bozulduğunu ve nasıl bozuk bir biçimde gittiğini ve bu noktaya geldiğini anlamak için pek uğraşmam. İki kişi de pek uğraşmaz diyeyim.
Bu, bu o zaman şunu sorayım. Çok güzel bir nokta. Benim aldatıldığım ya da aldattığım her neyse işte böyle bir şey yaşadığım ilişkiden koşarak uzaklaşmam değil de oturup orada bir dakika ben ne yaşadım diye düşünmem benim ilişki tarihim açısından ya da ilişkiye olan becerim açısından önemli bir durum.
Evet, biz ne yaşadık ve biz ne yaşıyoruz diye bakmak önemli aslında.
Biz ne yaşadık, biz ne yaşıyoruz.
Çünkü bir ilişkide iki kişi var.
Evet,
Aldatma söz konusu olduğu zaman üçüncü kişi devreye giriyor diyelim ki.
evet.
Dolayısıyla biz bu iki kişilik ilişkide Yani beraberliğimizde ne yaşadık ve ne duruma geldik ve buraya nasıl geldik ki bunlar çıktı ortaya, birincisi. İkincisi ise peki o zaman biraz daha bireysele geçebiliriz. Peki o zaman ben bu ilişkinin geldiğimiz bu noktasını e, anlamak, çözümlemek ve aynı kişiyle yeni bir ilişki kurmak, yenilemek, yenilenmek istiyor muyum, istemiyor muyum kararını veririm. Bu niyettir. Eğer her iki kişi de, aldatan da aldatılan da, niyetleri kendi ilişkilerine yeni bir dönem e, oluşturmaksa, bunun için mutlaka neler olup bittiğinden haberdar olmaları gerekiyor. O zaman o niyet e, ilişkiyi başka bir noktaya, çok daha keyifli bir noktaya getirebilir.